Herkese merhabalar sevgili YouTube. Bir P U B G Mobile videosuyla sizinle birlikteyiz. Gördüğünüz gibi ekranda kalıcı bir giysi için hediyeleri aç. Böyle bir etkinlik geldi. Hemen inceleyelim arkadaşlar. Şaka anahtarını ilk önce almamız gerekiyor. İlk olarak bir bakalım. Size bir bunu tanıtayım. Etkinlik kuralları arkadaşlar. Özel etkinlik görevlerini tamamlayarak şaka anahtarları al. Görevleri yaparak arkadaşlar şaka anahtarı almanız gerekiyor. Şaka anahtarlarını kullanarak hediyeleri açıyoruz. Her hediye için üç şaka anahtarı gerekiyor. Bir sıraya veya bir sütuna tamamen açıktan sonra sıra veya sütun ödülünü al. Tüm hediyeleri açtıktan sonra kalıcı bir giysi ödülü kazanıyoruz. Etkinlik ödülleri ağzına bağlı olarak gecikmeli teslim edilebilir. Etkinlik sona erdiğinde şaka anahtarları gidiyor arkadaşlar. Süresi doluyor. Kalıcı kıyafetimiz bu. Akbabalar başlığı ve kıyafeti olarak bu şekilde hemen şöyle başlayalım. Klasik üç kupon. Bunların hepsini açtıktan sonra arkadaşlar bunu alıyorsunuz. Böyle çok güzel bir etkinlik. Hemen arkadaşlar ikinci şansımızı da deniyoruz. Burada üç tane anahtarımız mevcut. Bunu açmıştık. Şimdi şurada P U B G Mobile yazanlardan bunu açalım. on A G puanı kazandık. Dediğim gibi arkadaşlar bunların hepsini açtıktan sonra sağdaki kıyafeti kalıcı olarak alabiliyorsunuz. Ama ilk olarak görevlerinizi tamamlamanız gerekiyor arkadaşlar. Etkinlik on dört Nisan'a kadar devam ediyor. Yani önümüzde bir on dört günlük bir süreç var. Bu süreç boyunca bunların hepsini doldurun ki sağdaki kıyafetimizi ücretsiz alabilelim. Kendinize çok dikkat edin. Çok seviyorsunuz. Bay bay.